Alo.
Selam.
Selam.
Perşembe pazarından aldığı sivri biberleri özenle yıkamaya koyulmuştu. Sendeyiz. Evet.
Daha sonra kesmek için tezgaha koydu.
Teşekkür ediyoruz.
Alo.
Merhaba.
Merhaba.
Perşembe pazarından aldığı sivri biberleri özenle yıkamaya koyulmuştu. Daha sonra kesmek için tezgaha koydu. Sendeyiz.
Tekrar alabilir miyim?
Oldu canım. Oldu. Sen böyle düşük bir modda aç. Alo de. Yok hiçbir şey olmamış gibi davranmaya çalış. Ne bu haliniz ya?
<laughs>
Baştan alıyorum.
Evet.
Perşembe pazarından aldığı sivri biberleri özenle yıkamaya koyulmuştu. Daha sonra kesmek için tezgaha koydu.
Hmm.
Evet.
Ay, tezgaha koydu. Daha sonra kesmek tezgaha koydu ve bıçağa doğru yöneldi. <laughs>
Teşekkür ediyoruz ve
Rica ediyorum. Kendine iyi bak.
<laughs> sen de.
Alo.
Merhabalar.
Merhaba.
Perşembe pazarından aldığı sivri biberleri özenle yıkamaya koyulmuştu. Daha sonra kesmek için tezgaha koydu ve bıçağa doğru yöneldi. Sendeyiz.
Bıçağı aslında hiçbir zaman istediği kadar sivri olmamıştı.
Alo.
Selam.
Hello.
<laughs> Evet, uzaklardan değerli konuğumuz. Başlıyorum.
Çok heyecanlıyım, başla.
Perşembe pazarından aldığı sivri biberleri özenle yıkamaya koyulmuştu. Daha sonra kesmek için tezgaha koydu ve bıçağa doğru yöneldi. Bıçağı aslında hiçbir zaman istediği kadar sivri olmamıştı. Sendeyiz.
Ama yine de elini uzattığında elini kesmesine engel olmadı.
Of! Teşekkürler.
Evet. Rica ederim.
Evet.
Selam.
Selamlar, merhabalar.
Ne haber abi?
Ya eyvallah. Başlıyorum abi.
Başlayalım.
Perşembe pazarından aldığı sivri biberleri özenle yıkamaya koyulmuştu. Daha sonra kesmek için tezgaha koydu ve bıçağa doğru yöneldi. Bıçağı aslında hiçbir zaman istediği kadar sivri olmamıştı ama yine de elini uzattığında elini kesmesine engel olmadı. Sendeyiz.
Sonrasında kafasını rafa kaldırıp baktı ve aylardan Perşembe olduğunu gördü.
Teşekkür ediyoruz.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.